Günden kalanlar devam ediyor. Biraz kripto konuşacağız bu bölümde. Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Merkezi Direktörü Doktor Bora Erdamar bizimle birlikte. Bora Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Didem Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Şimdi geçen hafta Ethereum Merge'ünü konuştuk. Bu güncelleme sonrasında bir, bir çok hızlıca bir ne oldu, ne bitti bize anlatırsanız sevinirim. Bunu merak ediyorum ama bunun yanı sıra o andan itibaren de aslında kripto paralardaki düşüş devam da etti. E, hatta Bitcoin on dokuz bin doların altına da geldi. Dolayısıyla neler yaşanıyor kripto dünyasında bir özetleyerek belki başlamak lazım. Buyurun.
Tabii. Ee, öncelikle Ethereum'la başlayalım. Çok beklenen bir olaydı ee, ve ne oldu? Aslında kripto para ekosisteminde e, öne çıkan iki tane önemli mekanizma var. Bunlardan bir tanesi iş kanıtı ispatı, öteki de hisse kanıtı ispatı dediğimiz. Bunlar blok zincirdeki yeni bulunan bloğun e, bir şekilde hem hangi mekanizmayla bulunduğunu hem de bunun ödüllendirilmesini belirliyor. Bu işin teknik tarafı. Biraz daha e, gündelik dille söyleyecek olursak da aslında Ethereum ve Bitcoin'i bir para gibi kabul edecek olursak bu paranın arz mekanizmasını, üretim mekanizmasını ilişkilendiren konular bunlar. Ve Ethereum'da da Bitcoin'de olduğu gibi iş kanıtı ispatı mekanizması varken bu da çeşitli donanımı gerektirir ve bir kripto bulmacasının çözümü için bir yarışı gerektirir. O bulmacayı ilk çözen de Bitcoin ödülünü blok ödülü olarak alır. Ethereum'da da benzer bir mekanizma vardı. Bu değişti. Bundan tamamıyla vazgeçildi ve bunun yerine artık bizim validatör ya da doğrulayıcı dediğimiz bir sisteme geçildi. Dolayısıyla Ethereum üretmek için artık evinizde ekran kartları ya da herhangi bir donanım bulundurmanız gerekmiyor. Bulundurduğunuz Ethereum kadar hakkınızın olduğu bir doğrulayıcı sistemdesiniz artık ve dileyen herkes de bulundurduğu Ethereum'un belirlediği yüzde üzerinden, o şans üzerinden bir Ethereum sistemindeki doğrulayıcı, dolayısıyla Ethereum'un para arzına katkı sunan bir kimse haline gelebilir. Ethereum'un merkeziyetsizliği bu anlamda daha da kolaylaşmıştır. Ethereum Merge bu. Yani bu aslında hemen bir anda başlamadı. Zaten Ethereum bir süredir hem bizim bu hisse kanadı dediğimiz sistem üzerinden de ilerlemeye, test üzerinden başlamıştı, Beacon üzerinden. Proof of Work sistemi dediğimiz iş kanıtı sistemi zaten hali hazırdaki haliydi. Bunlar bir süre paralel gitti ve nihayet geçtiğimiz hafta bunlar birleşerek artık Ethereum ağının tamamen hisse kanıtı ispatı üzerinden, yani ne kadar Ethereum'unuz varsa o kadar oranda doğrulayıcı olma şansınız var demektir bu Ethereum ağında. Bunun en önemli pratik yansıması da Ethereum'un artık çok daha enflasyondan e, muaf bir e, sisteme büründüğünü söylememiz mümkün. Çünkü Ethereum arzı bir anda yüzde doksan oranında azaldı. Enflasyonun da zaman içerisinde yüzde doksan oranında azalacağını bekliyoruz bu anlamda.
Peki, şimdi Bitcoin'den de biraz önce bahsettik. O bir on dokuz binlerin altına geriledi. Gerçi şu anda üstünde seyrediyor ama sonuçta satıcılı bir tablo var. İzleyicilerimizden gelen sorular da e, bu şu şunu daha ziyade ön plana çıkarıyor. Ya bir boğa piyasası içerisine girmesi beklenir mi kripto e, ekosisteminin önümüzdeki dönemde veya ne zaman olabilir bu? Biraz herhalde satıcılı seyirden e, e, sıkıldığını görebiliyorum izleyicilerimizin. Ne dersiniz?
Çok büyük ölçüde Fed'in kararlarına bağlı olacak bu. Yani eğer ki hele bir yüz baz puan gelirse ki kimse beklemiyor, umarım da gelmez. Ama yetmiş beş baz puanlık artış bile yeterince riskli piyasalar için iştah kapatıcı bir özellikte açıkçası. Dolayısıyla biz bir süredir nasıl ki pandemide büyük bir likidite artışıyla beraber piyasalarda müthiş bol sermaye vardı ve bu riskli varlıklara iştahı arttırmıştı. Şu anda da bunun tam tersi geri çekilmesinin yaşandığı, dolayısıyla dolara iştahın arttığı, riskli bütün piyasalara yönelik de risk tercihlerinin güncellendiği bir dönemdeyiz. Fed'in ne yapacağı çok mühim. Az önce siz de konuşuyordunuz. Dolayısıyla hani Kasım ayına kadarki sürece de beklemek gerekirse herhalde biraz temkinli olmakta fayda var. Biraz daha zamanı var diye düşünüyorum. Ne zaman ki Fed bu anlamda e, politikasında e, artık biz yeterince faiz arttırdık, enflasyonda kontrolümüz altında, bizim için ekonomik büyüme ön plandadır artık mesajı verir. Kripto para piyasaları ve diğer bütün riskli piyasalarda da tekrar e, iştah artışı görülecektir diye düşünüyorum.
Bora Bey, son olarak da size Amerikan yönetiminin dijital varlıkların düzenlemesine yönelik e, bu ilk kapsamlı çerçeveyi ortaya koydu diyoruz. Hani bu buradaki gelişmeler piyasa için ne kadar önemli diye sormak isterim. Son iki dakikamız bu arada, uyarıyorlar beni. Buyurun.
Hız, hızlıca özetlemeye çalışayım. Mart ayında Biden'ın bir kararnamesi vardı dijital varlıkları da içerecek şekilde. Sonrasında Amerika'daki bütün düzenleyici kuruluşlardan başta S E C ve S F T C başta S F T C başta olmak üzere, yani hem buradaki S P K'nın karşılığı kurum hem de emtia vadeli işlemlerle ilgili olan kurum, bütün kişilerden ve borsalardan hummalı bir şekilde bilgi alışındaydı. Bunlarla beraber dokuz tane raporun oluşturulduğunu öğreniyoruz Cuma günü yayınlanan dijital varlıkla ilgili e, tasarıdan ve e, iki ana mesaj var aslında. Tüketicilerin korunması bizim için bir numaralı önceliktir. Bununla beraber biz dijital varlıkların inovasyon ve finansal özgürlük açısından öneminin farkındayız. Ee, burada C B D C çalışmasına da, yani dijital dolar çalışmasına da hız verilmesi gerektiğini söylüyoruz ama bir şekilde burayı incelemeye devam edeceğiz ve tüketicilerin korunması için de regülasyon hazırlıklarımızı sürdürüyoruz mesajı var. Bu bütün dünya için önemli, Türkiye için de önemli ama bence burada Gelen tepkiler de hemen olmuştur şu cuma gününden bu yana. Net bir politika belirtmedikleri için eleştiri almıştır bu dijital varlık yasası. Bir şekilde bunların düzenlenmesi herkesin dileğidir ama finansal özgürlüğün de ön planda tutulması, buradaki potansiyelin kabul edilmesi en yetkili mecralar, mecralar tarafından da bütün ekosistemin, kripto ekosistemin ortak dileğidir tahmin ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Doktor Bora Erdamar aktardığınız tüm bu detaylar için size iyi ve mutlu bir akşam diliyorum. Biz de şimdi günden kalanları burada noktalıyoruz.